MHP Belediye Başkanı adayı arkadaşımızın yapmış olduğu açıklama açıkçası seçim öncesinde popülist bir zihniyetle yapılan açıklamalardan bir tanesi. Hani zaman zaman adaylar işte ben kapımı açık bırakacağım, işte bende kapı olmayacak, herkes istediği gibi girip çıkabilir, ben maaşımı almayacağım, halka bağışlayacağım gibi buna benzer popülist söylemlerden bir tanesi. Maaşını almış almamışın ötesinde halk Zonguldak'ta neler yapabilirsin, projeler nedir, neyi hayata geçirebileceksin bunu sorar. Yoksa ben maaşını alsın olur Gürkan Gülay, almasın olur ya da gelen belediye başkanı maaşını almıyorsa da belli ki bir başka beklentisi vardır. Onu bir başka yerden karşılayacaktır. Yani halkı kandırmaya böyle popülist politika yapmanın çok anlamı yok. Kayda değer, dikkate alınacak bir açıklama olmadığına inanıyorum.
Peki tek rakiplerinin CHP olduğunu söylüyorlar.
Tabii Türkiye genelde biliyorsunuz onlar muhtelif yerlerde işbirliği yapıyorlar. CHP, MHP, MHP, CHP ortaklığı yapıyorlar. Artık davaymış, tavanmış, tavanmış hiçbir şey kalmadı siyasette. Yeter ki biz olalım, yeter ki biz kazanalım. Gerisi misyonun, davanın ne olduğunu bir kenara bırakarak bu anlayış içerisinde birlik ve beraberlik içerisinde bu seçimleri getirmeye çalışıyorlar. Oysa kim bu işi başarılı bir şekilde yapabilir, kim daha iyi hizmet verebilir anlayış içerisinde değiller. Ama halkı, kamuoyu 30 Mart'ta inşallah bunları takdir edecektir.
Mahalle toplantılarında hep su projelerinin, yani su fiyatının aşağıya çekilmesinin kendi projelerinin olduğunu, sizin de bunu söyleyerek onların projelerinin devamını getirdiğinizi söylüyorlar. Bu doğru mu?
Ya MHP'nin adayını fazla konuşmayalım ya. MHP'nin seçim beyannamesini ben okudum. MHP'nin seçim beyannamesi bir köy muhtarının vatandaşlarına verdiği vaatten fazla olmayan bir takım vaatler. Onların böyle bir vizyonu yok. Yani bizim seçim beyannamemize baktığınız zaman şöyle kıyaslayın. Büyük şehrin zihniyetiyle, anlayışıyla, büyük şehri yönetecek anlayışla işte 1500 nüfus beldeyi yönetecek yöneticinin anlayışıyla kıyaslayabilirsiniz yani. O yüzden MHP Belediye Başkanı adayı arkadaşımızın mahallelerde, sokaklarda gezip işte seçimle ilgili söyleyebileceği pek bir şey yok. Çünkü halk MHP'li bir belediye başkanının Zonguldak'ta yapabileceği hiçbir şeyin olmadığına inanıyor. Belli ki MHP adayı arkadaşımızın da seçim beyannamesinde çok kayda değer bir projesi yok. O da kendisi bir takım projeleri yapamayacağına inanmış durumda.